Herkese merhaba, Noyan kanalına hoş geldiniz. GLK ile ilgili bir şeyler yaptık. Bu haftaki vlogda onlar olacak. 2-3 haftadır Instagram'da daha aktifiz. Günlük şeylerimizi Instagram'da paylaşıyoruz. Bir önceki hafta motosiklet vlogu geldi. Aslında orada Cadillac'tan da bahsettik ve motorla ilgili şeylerden bahsederken genel durumları da konuştuk ama tabii motosiklet içeriği sonuçta. Bu hafta bir de 3D printer geldi. Onunla ilgili bir reels koydum bugün. Ne izlenecek, ne yapacak, insanların ilgisi nasıl bilmiyorum ama teknolojik şeyler çok hoşuma gidiyor. Bilim teknik okurum ben aylık.
Devam edebiliyor.
Geçen yıl çok daha iyi kendimizi koruyorduk ve mutasyonlardan uzak kaldık. Bu sene virüslerin mutasyonu da bu konuya katkı sağlıyor. 3 haftaya geçen öksürükler subakut, 8 haftaya geçenleri de kronik öksürük olarak isimlendirebiliriz.
İnatçı öksürük en çok da çocuklarda görülüyor.
Onların mukozaları daha hassas, daha kolay irite olabildiği için öksürüğe daha yatkınlar. Bulundukları ortamda kullanılan dezenfektanlar da bu konuda, havalandırma eksikliği de bu konuda rol oynayabiliyor. Fakat ana problem kalabalık bir ortamda bulunmaları.
Uzmanlar uzun süre devam eden öksürükte alerjilerin de rol oynayabileceğini ifade ediyor.
Öksürüğümüz geçmiyorsa enfeksiyon sonrası öncelikle kullandığımız deterjanlar, yumuşatıcılar, bunların miktarını azaltmamız lazım. Çamaşır suyu, yüzey aktif deterjanlar, bunları kullanırken dikkat etmek lazım. Evimizdeki halıların kaldırılmasına kadar gidebilir bu iş. Bilimsel şeyler, bunları da kanala dahil etmeyi planlıyorum. Tabii arabaları seviyorsunuz, alıyoruz, satıyoruz. Bunu çok izlemeyi seviyorsunuz. Bu arabamızı çok uzun ömürlü aldık. Uzun süre kullanacağız. Öyle olunca da birkaç şey yapmamız gerekiyor. Ona da beraberce bakacağız. Bu yapacağımız şeyler nedir? En son, daha doğrusu sonuncusu ne kaldı diyecek olursak detay operasyonu. Detaya geçmeden önce kışlık lastikler takmıştık. Onlarda bir hava kaçırma sorunu var. Bir aydır eşim söylüyor. Ben ara ara hava basıyorum ama artık bir sorun olduğuna kanaat getirdim. Çünkü bazen diyorum sıcaklık çok düştü belki ondandır falan. Ama kanaat getirdik. Bir kaçış var. Şimdi onunla ilgili bir ziyaretim oldu sanayiye. Bakalım. Bu da lastik uzun olunca.
Evet, kadına girmiyor. Neyse şöyle bakalım bir de.
Siboplarımızdan kaynaklıymış. Sol öne sağ arka bir sibop değişimi olacak gibi. Tamam. Yüzeyleri. Bu jantımız da yüzeyden kaçırıyormuş arkadaşlar. Ustamız sağ olsun orayı temizleyip boya vurdu. Kuruyacak ve takılacak. Bu sağ arka, sol önde bitti. Ustamız işini seven iyi bir usta. Sağ olsun yaptı. Yanımda yeterli nakit yokmuş da IBAN'da olmaz dedi. Şimdi şeye alıp yapacağım. Para çekip geleceğim. Dikkat ettim, sol önde sibop kaçırıyormuş. Sağ arkada da şey var.
Yüzeyinde oksitlendiği için jant, yüzeyinde kaçak vardı. Kenarında yani jantın. Onları halletti. Bir dikkat ettiğim, balans yaptı yine de. Balans yaparken kurşunları kağıt bantla yapıştırıp tamam olduğunu emin olunca sonra bir daha yapıyor. Yerini belirleyip kağıt bantla üstünü kapatıyor, kağıt bantla yapıştırmıyor kurşunları. Değişik yani, daha önce görmemiştim. Tavsiye edebileceğim bir Yüksel Rot Balans şaşmaz da tavsiye edebileceğim bir işletme gibi gözüküyor. Bakalım lastiklerimiz de oldu gibi. Her zaman gittiğim dükkan buraya yönlendir, ben yapamam dedi. Öyle olunca da orada hallettik. Önerebileceğim bir işletme. Güzelce yaptı işini. Detayları zaten videonun içinde anlattım. Oradan da şimdi nereye gidiyoruz? Vintage Detailing. Aslında önce Cafer Hocam'a gidecektim ama Vintage'a saat 11'de gitmek istiyordum. Vakit biraz geç oldu. Artık onu ertelemeyeyim dedim. Vintage'a geçtik. Vintage'da da yani planlamamıştım ben. Sağ olsunlar dediler hemen bir yıkayalım. Arabanın eksiklerini daha iyi görürüz. Bir de dedim farlar sonuçta sonradan yapıldı. Bunları koruma altına almamız lazım. Hemen dediler PPF Stack'le de bugün onları koruyalım, halledelim. Onlar halloldu. Göreceksiniz videolarda. Bugün mesela izleyin. Bugün detaylı bir temizlik yapıldı. Dışına bir boya koruma, koruyucu güzel bir ürün atıldı. İç temizliği yapıldı. Direksiyonunu bile matlaştırmışlar sağ olsunlar. Farlara folyo kaplandı. Bugünkü bu işlemlere binlerce lira fatura kesen ve işte 2-3 yıl kullanırsın diyen insanlar bile oluyormuş. Duyduk ama hani sonuçta Vintage Detailing gibi profesyonel yerlerde düzgün işlemler yaptırmanızı öneriyorum. Mesela onlar bunu bakım olarak yapıyor sadece. Diğer yerler enikonu seramik diye veyahut da boya koruma diye satıyorlarmış. Diyecek bir şey yok. Biz şimdi görüntüler girsin. Lastiklerden sonra Vintage Detailing'e geldim. Göker Bey'le arabamızı konuştuk, ne yapabiliriz diye.
Selamlar.
Size de göstereceğim. Bugün farlarımızı kaplayalım dedik çünkü sonuçta ister istemez farlar orijinal değil. Tayvan camla değişti ama biz normalde eski araçlarımızda burada Vintage Detailing'de çözüm üretmiştik o şeyler için, far camlar için ama hem ayağı kırıktı hem de böyle bir işlem görmüş veya ısınmış, artık dalga dalga olmuş. Yani düzeltmek imkansızdı. Öyle olunca değiştirdik. Tabii ne yapacağız? PPF bir folyoyla onları korumak için bugün geldik. Diğer konuları size aktaracağım evde çekeceğim videoda. Neden mesela hemen şimdi detailing'e başlamıyoruz? Birkaç işi daha var. Onu da birazdan göstereceğim. Döşe işleri var. Onları da bitirince detay projemizi hayata geçireceğiz inşallah. Çok teşekkürler.
Biz yıkamaya geçelim.
Tamamdır. Konuştuğumuz şeyleri de anlatayım. Folyo çıkacak. Göker Bey şey dedi hatta. Folyolar bence PPF değil polyester folyo. Yani en dip folyo dedi. Çamurlu Seyit abi sökmüştü. Şurada ufak bir şey var.
Böyle bir göçmüş herhalde farı ön tampondaki küçük darbede. Sonra burayı hafif şişirdi Seyit abi. Göçükçü dedi burayı düzeltsin. Çünkü oturmaz dedi tampon. Burayı işte göçükçümüz, ben Göker Bey'e gösterdim hani neler yapılabilir şeklinde. Onun harici kaput folyomuzun hemen sökülmesi gerekir dedi. Bunlar da işte orijinal silecekler böyle oluyor. Mesela bak şu eskimiş. Belki bunları bir boyayabiliriz. Silecekleri kaldırmış birisi. Bu folyonun altında kalmış ama buralara rötuş yapmak gerekecek. Onun harici fazla bir şeyimiz yok. Şurada arkada küçük bir şey var. Kapı açılmış. Buraya rötuş yapılmış. Bunları revize edeceğiz. Ama başka da bir işimiz şu an için yok gibi duruyor. Yani detay işleri elbette olacak. Ha. Şimdi Cafer abiye soracağım şeyi size burada göstereyim isterseniz. Şöyle ışıkta açalım. Bunlar da kronikmiş. Kaan'ın arkadaşında vardı. Hatta bizim çektiğimiz beyaz. Bu deriler çatlayabiliyormuş. Burada ben sonradan fark ettim. Böyle bir çatlamalar var. Cafer abiye bir bunu göstereceğim. Muhtemelen şu kısımlar değişecek. Ne zaman yaparız veya yapar mıyız diye. Düğmeleri almıştım. Onlar evde duruyor. Cafer abiye bıraktım da olmazsa düğmeleri de değiştireceğiz. Direksiyonda da bunu boyayacaktık bu trimi ama bilmiyorum gözüküyor mu da bugün fark ettim. Bu nikelajda da soyulma başlamış. Böyle olunca o nikelajlı moka parçayı sıfırdan almamız gerekecek. Sağ olsunlar şimdi yıkamaya girecek araba. Ondan sonra da far işlemleri. Hatırlarsınız Golf S hep bu rampadan aşağı indi. Ama GLK ve 730'un detayları için size başka bir sürprizimiz olacak gibi. Az önce Göker Bey'le konuştuk. Bizi izlemeye devam.
She got that sweet juice, Minute Maid, summer vibe, that lemonade. Take a sip, blowing purple clouds, tastes like lemon haze. Conversations back and forth like damn, we could go on for days. Looking back at it like damn, she bad when she walk away. Here we go, been down this road, they already know. When we go on tour, I'll take you anywhere you wanna go. People talk about us like they understand just what this is. I just wanna give you all you want and then to double it. They all say I'm way too young, maybe I'm just ignorant. I won't find nobody like you on some real shit. Spend a couple hours on the phone. Hey, I don't wanna let you go. I'll be all about you, babe. I'll be all about you, babe. Saying so unless you don't know.
Bahadır Bey'in mekanına çıktık. <laughs> Burada işler oluyor sağ olsunlar. Şimdi farlarımızı bahsetmiştik. Farların işlemleri yapılıyor, ustamız sağ olsun. Ustamız Kaan'ın arabasında kaplamıştı. Şimdi hem ne yapalım onlar konuşuldu. Cam filmi olsun, işte arabanın folyoları olsun. Dışına da böyle bir hızlı cila yapılıyor sağ olsunlar. Değil mi? Hızlı cila demem yanlış olmaz herhalde.
Evet abi.
Hızlı cila yapılıyor. Sağ olsun kardeşimiz de bunları. Böyle de arabayla dolu bir gün geçirdik. Moto Guzzi var burada. Göker Bey'in bir arkadaşının motoruymuş. Audi'miz var. XC60 güzel. O da sıfır galiba. Timelapse'larla zaten işlemleri takip edebilirsiniz. Orada çekiyoruz. PPF folyoyla. Bu arabada belki daha geniş bir folyo işlemi yapabiliriz. Konuşuldu. Şu döşesini birkaç eksiği kaldı. Onları halledelim de inşallah. Diğerlerini de yapacağız.
Babe. I be all about you, babe. Saying so unless you don't know, they won't find what we got and that gon' drive 'em crazy. Yeah.
Orada işlerine engel olmak istemedim. Piyasada şu an bizim arabamıza yapılan hızlı bir cila var. Hızlı cila yapıldı. O hızlı cilayı seramik diye satanlar bile varmış yani. Dolandırıcılık ama üzücü olarak söylüyorum. Sağ olsunlar. Hemen farlarımız bitti tabii. Yapılacakları konuştuk. Sağ olsunlar iç mekanda şöyle bir kendine geldi. Full detaya da gireceğiz. Tertemiz oldu. Şimdi istikametimiz döşe ve oradan da ev. Çok iyi oldu. Bir de 7'yi götürmeyi planlıyorum. Belki haftaya da onun videosunu çekeriz. Bir 3008'imiz de var. Bu yarın çekeceğiz. O da önümüzdeki haftalarda kanalda olacak. Güzel bir gün oldu. Oradan da Cafer Hocam'a geçtim. Onun istişarelerini şimdi videonun içinde göstereceğim size. Cafer Ustam'ın yanına uğradım. Çok bir şey çekemedim. Koltuğu gösterdim. Sağ koltuğumuzun birkaç yeri size detay çekmiş olurum zaten. Videoyu izlerken görürsünüz. Ek bir video, ek bir görüntü olarak. Onu değiştireceğiz. Onun için randevu alacağım. Sol tarafa da sol tarafın aynı yeri, kenarı, dışa bakan kısmı da böyle desteksiz geldi. Oraya da 7'de yaptığımız destek çok güzel oldu. Öyle bir destek vereceğiz. Yavaş yavaş tekrar arabayla ilgilenmeye başladım. İşte böyleydi. Bu videoda da zaten bir şase video yaparım. Aynasız kameramla. Onun üzerine bu görüntüler giriyor. O yüzden veda etmeyeceğim. Döşe işini de o şekilde sonlandır. Direksiyonun dediğim gibi şurada nikelajı şu alan hoşuma gitmiyor. O yüzden bunu bütün almam lazım. Öyle olunca da bir ay daha <laughs> bekleyeceğiz. O malzemenin yurt dışından gelmesi bir ayı bulur. Arabaları çok seviyoruz. Topluyoruz. GLK'nın işi bitsin. Sakin, huzurlu bir şekilde binelim. Mekanik olarak bizimkiler yan tarafta da solucan çıktı herhalde. Mekanik olarak yapacağımız hiçbir şey kalmadı gibi bir şey. Problemler önümüzdeki yıllarda çıktıkça onları da hallederiz. S350 W221 aracımda olduğu gibi onları da sizinle paylaşmaya devam ederim. Dediğim gibi arabaları seven bir kitleyiz. Bir dahaki videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın diyorum.